Çeşitli yöntemler kullanan dolandırıcılar vatandaşları hedef alarak mağdur konumuna düşürüyor. Son zamanlarda en sık karşılaştığımız yöntemlerden biri de telefon yoluyla bildirilen sahte icra takip işlemleri. Bu konuyla ilgili detaylı bilgi almak için Avukat Burak Önder'le beraberiz. Gerçek bir icra takip işlemi telefon ya da mesaj yoluyla iletilebilir mi?
Maalesef iletilemiyor. Kanun cebri icra yoluyla başlatılan takiplerin ancak insanlara tebligat yoluyla iletilebileceğini veyahut bu şirketler ise e-tebligat yoluyla iletilebileceğini sınırlamış. Bundan dolayı hakkınızda başlatılmış bir icra takibi var ise bunu mesaj veyahut arama yoluyla değil ancak ve ancak ikamet adresinde tebligat yoluyla yapılabilir.
Peki böyle bir durumla karşılaştığımızda ilk olarak ne yapmalıyız? Hukuki süreç nedir?
Şimdi öncelikle yapmamız gereken ilk şey bunun gerçekten bir icra takibi olup olmadığını kontrol etmek. Bunun için en çok ve en rahat ve en hızlı kullanabileceğimiz yöntem E-Devlet'tir. İnsanlar E-Devlet'lerine giriş yaparak orada Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak icra dosyalarını sorgulayabilme hakları var. O E-Devlet'e girdiklerinde icra dosyalarını sorguladıklarında haklarına bir icra takibi olup olmadıklarını rahatlıkla öğrenebilirler.
Kimilerinden yüz lira isteniyor, kimilerinden beş yüz lira isteniyor. Bu borç iddiasında belirli bir miktar var mı?
Aslında borç iddiasında belirli bir miktar yoktur. Şimdi ilamsız ve ilamlı ve yani bir sürü icra takibi var aslında ama bunların kullandıkları yöntem ilamsız icra takibi dediğimiz bir takip yöntemi oluyor. İlamsız icra takiplerine herhangi bir belge ve evraka dayanmaksızın istediğiniz miktarda icra takibi başlatabilirsiniz. Fakat dolandırılma yöntemi olarak kullandıkları için miktar düşük tutmaları insanların rahatlıkla ödeyebilmeleri açısından bir avantaj sağladığı için düşük rakam tercih etmelerinin sebebi bu oluyor aslında.
Peki insanlar bu mesajı gördüğünde nasılsa benim borcum yok diyor ve mesajı dikkate almıyor. Mesajı dikkate alıp bir yere şikayette bulunmamız gerekiyor mu?
Yani maalesef dolandırıcılık suçu henüz işlenilmemiş oluyor bu durumda. Dolandırıcılık suçunun işlenilebilmesi için hani basit bir araştırmayla bu durumun belirlenememesi, nitelikli bir yalan olması gerekiyor. Şimdi insanlar E-Devlet'ine girdiğinde böyle bir borç olmadığını bildikleri takdirde, yani basit bir şekilde tespit edebildiklerini ve ceplerinden herhangi bir para, bir miktar çıkmadığı durumda bu suç olarak değerlendirilmediği için, suç vasfının henüz tamamlanmadığı için maalesef şikayetleri karşılıksız kalacaktır. Umarım bu durum yaşanmaz yani onlar açısından.
Peki burada aynı zamanda kişisel verilerin korunması kanununda da bir ihlallik söz konusu gibi. Bunun hakkında bir şeyler söyleyebilir misiniz? Çünkü hemen hemen her yerden bilgilerimize ulaşabiliyorlar. Adres, telefon numarası, her şey mevcut ellerinde.
Evet ya bu konu aslında oldukça sıkıntılı ve tamamen başlı başına bir konu olmakta ülkemizde.
Kişisel verilerin korunması hakkında kanunda ne kadar yenilik yapılmış olsa da o verilerin çalınmasının önüne geçilemiyor. Aslında burada bizim kurumlarımıza daha çok şikayette bulunulması gerekiyor. Çünkü sizin verilerin işlenildiği kişilere verilerinizin kimlerle paylaşılacağını öğrenme hakkınız bulunmakta. Bunların paylaşılmadığı durumda, yani paylaşım izin verilmediği durumda paylaşılamayacağı için de onların paylaşıldığı durumda cezayla karşılaşmaları muhtemel oluyor. Fakat işte hangi kurumdan ve hangi bilginizin çalındığı bilmediği durumlarda ise maalesef o kurumlara da bir ceza işlem uygulanamıyor. Bundan dolayı biraz insanımız mağdur olma, mağduriyetle karşı karşıya kalabiliyorlar.
Peki bir itiraz süreci var diye biliyorum. Belli bir gün içerisinde itiraz hakkımız bulunuyor diye biliyorum. Bunun hakkında bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Evet, eğer olası bir durumda kendileri cebri icra ile karşı karşıya kaldıklarında yapmaları gereken ilk şey ellerine tebligat geçmelerini beklemek. Tebligat geçtikten sonraki sürede icra takibi niteliğine göre değişmekle birlikte yedi günlük itiraz süresi doluyor. Bu yedi günlük itiraz süresi dolmadan önce icra takibinin başlatıldığı icra dairesine böyle bir borcun olmadığına ilişkin sözel veya yazılı olarak itirazda bulunulabilir. Bu itiraz bulunulduktan sonra karşı tarafın ancak dava yoluyla takibe devam edebileceği için orada haklılığını ispatlaması daha kolay olmaktadır.
Peki itiraz etmediğimiz durumda nasıl bir riskle karşı karşıya kalırız?
Şimdi itiraz edilmediği durumda karşımıza birçok seçenek çıkıyor. Bunların ilk başında banka hesaplarınıza, evinize ve çalışmış olduğunuz iş yerinize, maaşınızda haciz konulmayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu durumda yapılması gereken ilk şey bu icra takibinin durdurulması için dava açmak olacak. Bu dava açma sürecinde de icranın durdurulması için de mahkeme tarafından bir karar alınması gerekiyor. Eğer bu karar alınmazsa maalesef karşı taraf icrasını takip edebileceği için bazı mağduriyetlerin yaşanılması gibi karşı karşıya kalabilirler.
Ensonhaber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. Ensonhaber. Tıklayın, haberiniz olsun.